Evet arkadaşlar, burası Keçiören'in yeni hali. Tüm Türk bayraklarıyla donatılmış. Yeşillik. Çok güzel. Belediye binasını çekmeye çekemedim de. Keşke çekeydim yani. Çok güzel güller var. Yeşillikler güzel, güller güzel. Resmen her tarafı tertemiz etmiş. Gerçekten eskiden biraz şeydi yani. Düzensizdi ama çok güzel düzene koymuşlar yani. Burası çok güzel olmuş. Öyle belediyenin gittik, vergimizi yatırdık geldik. Kaynak vergisi. Şu anda şöyle yavaş yavaş yeşillikleri çekiyoruz. Çok güzel olmuş. Bu Keçiören Belediyesi'ne giden yol yani. İki tarafta çok muhteşem olmuş. Yani yeşillik, çam, ağaç. Bu tarafta güller güzel olmuş. Çok şahane olmuş yani. Gerçekten düzenli yani. Şimdi güller var bak. Güzel mis gibi kokuyor. Çok güzel olmuş. Yeşillik. Çok güzel kokuyor yani. Yani çok güzel olmuş. Azizim, gül de güzel olmuş. Çok güzel olmuş.
Böyle çekelim. Ağaçlar da güzel, bayağı büyümüşler. Şöyle açık yerlere de gül dikmişler. Çok güzel olmuş yani. Mis gibi de kokuyor yani. Çam kokusu, gül kokusu birbirine vurmuş. Çok güzel ide kokusu var. İdeler de açmış. Evet, karşıki yerde çok güzel görüntü olmuş. Şöyle dedik. Gelmişken bir çekelim burayı. Güzel olsun dedik. Evet. Çok güzel olmuş. Yeşillik, gül, çam kokusu, iyide kokusu birbirine vurmuş. Çok harika bir koku var yani. Güzel. Mis gibi. Burada güller var. Burada güller. Burada çamlar var. Türk bayrağı var sadece. Keşke binayı da çekelim de ama binadan olur olmaz dedik, çekmedik yani. Çok güzel olmuş. Yeşillikler. Güzel güller. Sarmaşık, kırmızı gül, çamlar, onlar kadar. Şurada da sarmaşık esas.
Ünlü olan yer burası. Şöyle güller var burası. Eskiden güzel olmuş. Burası. Harika olmuş. Burada da gül var. Daha yeni yeni açıyorlar. Burada Estergon Kalesi'nin kapısı. Buradan gidiyorlar. Estergon'un. Ya, güller var ne güzel. Mis gibi güller var ya. Şuradan ağaçları çekelim. Yemyeşil, çok güzel olmuş. Oraya kadar çok harika olmuş. Çok mis gibi olmuş. Evet, çok güzel. Ya arkadaşlar, kolum yoruldu yani. Yolu çekmek istemiyorum ama kolum yoruldu ya.
Bayraklarını çekeyim size bari. Sadece Türk bayrağı var, başka bir bayrak yok yani. Hep çok güzel, hoşuma gitti yani. Bu bura Türkiye olduğu için Türk bayrağına saygı duymamız lazım. Türk bayrağını sevmemiz lazım. Bizim bağımsızlık, onurumuz, gururumuz, namusumuz, şerefimiz Türk bayrağıdır. Türk bayrağı her şeyin değer. Onun için Türk bayrağını hiçbir zaman yurdumuzdan eksik etmeyelim. Herkes sevsin, saysın. Bizim burası Esztergom Kalesi Türk Kültür Merkezi demiş. Keçiören Belediyesi. Arkadaşlar bu kadar video. Güzel izleyin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sevgiler, saygılar hepinize. Çok teşekkür ederim. Hayırlı günler dilerim. Sağlıklı, sıhhatli, güzel günler dilerim. Allah yardımcınız olsun.